Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle Papers, Please adlı oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son yanlışlıkla Ezik'in parasını almışım. Sikecekler bizi. Bak şöyle yapayım. Ezik'in parasını alayım. Lan bu kim? Günaydın evet, sağ ol. Evet, yerinde yerinde iyiyim. Evet evet oldu evet. Evet oldu. Ya oldu abicim, oldu oldu. Ya bak bana böyle bir kağıt verdiler. Neden? Asiktir. E Ezik'in parasını almayacağız. O kağıdı da vermeyeceğiz. Neyse başlayalım. Tamam evet. Abi ben yanlışlıkla Ezik'in parasını aldım ya. Vermeyeceğim o kağıdı bir daha. Günaydın efendim. İyi iyi, güzel, sağlığım yerinde. Sor kimsin? Hayır. Street. Hayır Street. He Street. Evraklar lütfen. Gerek amacın neydi?
Şunu şunu dönüştürelim. Arkadaşlar çekmek istediğim yeni çekmemi istediğiniz yeni seriler varsa onları da yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bölge haritaları, Gresya, Batı Gresya diye bir yer var. Şimdi bir de şunu doğrulayalım. Ondan sonra siktir olup gitti. Sahte belge. Cancel. Evraklar lütfen. O zaman göt göt konuşmayacaksın ablacığım. Ne ablacığım, buradaki sen değilsin gibi. Dur şimdi. Yani şöyle kontrol edelim. Tamam. Şimdi sen ablasın. Bizim aradığımız adam neydi? Stepan olan da birisi. Tamam ablacığım, senin her şeyini kontrol ettik. Hadi görüşürüz. Sadık. Sen bence yüz seksen beş santim değilsin. Tamam hadi kandırmıştım. Erkeksin. Aa, bir de hemen seni şunu kontrol edelim. Aristokratlar. California diye bir yerde var.
Aa, bir mühendisçim ne dedi? Evraklarınızı alayım. Şöyle kontrol edelim. Uyuşuyorum dedi. Tamam. Ona yanlış oldu. Sen bana ne demeye çalışıyorsun? Çık lan dışarı. Sıradaki. Bam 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 bam. Costa Pedro. Sana ne lan? Neredesin? İmporlusun. Hayhan diye bir yer var. De senin bir de şu şeyini kontrol edelim. Bam bam çiki çiki bam bam. Tamam abicim, sen her şeyini doğru geçebilirsin. Sana ne lan? Yo, bence güzel bir plaka. Plaket. Şimdi. Şimdi. Bir bakarsak. Hmm. Şöyle. Şimdi şu doğum tarihin uyuşmuyor ablacığım. Hiçbir fikrin yok mu? O zaman gözaltı. Dışarı, dışarı, dışarı. Dışarı çık lan. Ha, tamam. Aa, mühendissin. O zaman al. Mühendis kağıdı. <clears throat> Ne kadar? Altı ay.
Hemen. Şimdi tam ve dövüşüyor. Tam ve dövüşüyor. Tam ve dövüşüyor. Tamam. Birleşik Federasyonlardansın. Şu geliş iznini de bir kontrol edelim. Neredesin? Great Rapid. Tamam, öyle bir yerde var. Hadi geç. Sıradaki gelsin. Hmm. Tamam. Şu pasaportunu kontrol etmiştik. Tamam, öyle bir yerde var. Bir de şu son olarak da diplomatik bilgiye bir bakayım. Dur. Tamam. Tamam ya, sen geç abicim. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim, orospu çocuğu bomba patlattı. Para bok zaten. Ay ay ay. Şu bölümde yapalım, ondan sonra bitireceğim. Uygulanan devletin memnun kalmadı.
Bütün yabancılar yakın zamanda kilo, boy ve görünümleri belirtilen biraz ilave kimlik bulundurmalıdır. Ha, tamam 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 anladım. İlave kimlik bulandırma, bulundurmayanları almayacağız. Kuleslerler. Evraklar lütfen. Tamam, parmak izin, kilon. Tamam tamam. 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 Şunu bir kontrol edelim. Dur dur dur. Tamam. Barkod uyuşuyor. Cinsiyeti erkek. Kilosunda bir sıkıntı yok. Ne kadar demişti? Ziyaret mi? Tamam, ziyaret edeceksin. Bir de şu neredesin sen? İmporlusun. Sünekem diye bir yerde var. Bir de senin şu kimliğini kontrol edelim. Tamam. Tamam kardeşim sen git. Şöyle sana onaylandığı basalım. Hadi görüşürüz, hadi git. Siktir git. Sıradaki gelsin. Hmm. Sen kısa saç değilsin. Dur dur, senin kilonda bir uyuşmazlık var. Bomba mı taşıyorsun lan piç? Bomba mı taşıyorsun lan? Ha, bomba mı taşıyorsun? Bak piç de kesin silah veya bomba çıkacak. Aa bak silah. Burada yetmiş altıncı kanuna göre silah ya da kaçak eşya yasak. Hemen sorgulayalım. <laughs> Günaydın abicim. Bana paramı verirse artık. Yani paramı alayım artık.
Ay ay. Ne kadar verdin lan? beş dolar vermiş şerefsiz. Ay ayağım acıdı. Ne diyorsun lan? Adama bak sen. Sıradaki, sıradaki. Haydi haydi haydi. Haydi dışarı. Buraya taşınacaksın. Kadınsın da ablacığım bence. Sence hiç bu uyuşuyor mu ya? Allah'ını seviyorsan. Parmak izini ver göt. Ver parmak izini. He canım, ameliyat geçirdin. Kimliğiniz doğrulanmıyor. <laughs> Gözaltı. Neler mi oluyor? Serçıktan göt. Sıradaki gelsin. Sıradaki. Sen mühendis abiye benziyorsun. Ülkeden geçiş yapacaksın. Bir dakika. Sana ondan verilmedi. Neden verilmedi? İlave kimlik kartı lazım. Gelmen için yani. Sana ila. Tamam, bunu buraya koyalım da. Giriş izni yok. İlave kimlik yok. Ha, aristokrat tas tas olduğu için bu. Dur bir dakika. Bunu yapamam. Siktir lan. Yürü git anlat lan sanki bana. Evraklar teyzeciğim, mühendissin. Buyur.
Oha. Ne kadar kalacaksın teyze? sekiz hafta. Teyzeciğim sen ona bir bak. Bence sen yüz seksen iki santim değilsin. Nasıl ya? Dur bir dakika. Şunu, şunu bir kontrol edeyim. Tarihi geçmiş mi bunun? Yok, tamam geçmemiş. Tamam, o orada dursun. Kısa saçlı mısın teyzeciğim sen? Tamam, kısa saçlısın. Son kullanma tarihine bakalım. Parmak izin uyuşuyor mu? Tabii onun olmaz. Kadınsın. Şunu tekrar bir kontrol edeyim. Tamamdır. Şu gotla şu got uyuşuyor mu? Hemen bakalım. Tamam. Obristanlısın. Nerede yaşıyorsun? Londra diye bir yerde var. Geçebilirsin teyzeciğim. Sana verdiğim numarayı ara. Nasıl lan? Yanlış süre bildiri. Nasıl okuyayım ben? Hey, D S C göç. Ablacığım sen zaten sürekli göç ediyormuşsun. Hayır bununla bu. Tamam. Tamam. Ya. Şununla şu. Ya bir dur. Jennifer. Jennifer Lopez. No yeah. Sen düz saçlı mısın? Tamam, düz saçlıymış. Nerelisin lan sen? Imporlusun. Teyze bana iki saat. En kilolusun. Tamam, bir de senin şunu kontrol edeyim. Hemen teyzeciğim. Tamam teyzeciğim, veri uyuşuyor. Kadınsın. Hemen. Haydi görüşürüz teyze. Sıradaki gelsin. Evraklar beyefendi.
Ne diyorsun lan sen? Sende birazcık kellik var. Evet, sen kelsin. Tamam. Şimdi. Tamam, alındı. Uyuşuyor. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bir kontrol edeyim senin hemen. Tamam, veli de uyuştuğu yere. Şimdi sen nereliydin? Antegria. S T M. Abicim senin burada bir hata var gibi. Aynen. Yarın saat altıda gelin. Asiktir. Ya param kalmadı ya. Param yok. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Kanalımıza abone olmayı, e, videoyu paylaşmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. En önemlisi kanalıma yeni gelen videolarımı görmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.